Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Allah razı olsun Kaymakam Bey'den, büyüklerden. Sağ olsunlar, yemek sonra etmişler. Biz de geldik, çok mutlu olduk. Böyle insani hepimiz birbirimiz arkamızda olduğumuz için çok teşekkür ederiz.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, bu mübarek günlerde burada lokmalarımızı ve dualarımızı paylaşıyoruz. Biliyoruz ki büyük devletlerin şehitleri ve gazileri olur. Bu cennet vatanın uğruna ve aziz milletimiz adına çeşitli nedenlerle canını feda eden aziz şehitlerimizi minnetle yad ediyoruz. Gazilerimize uzun ömürler diliyoruz.
Ramazan'ın getirdiği sevinç ve mutluluğu, vatanı için, kutsal saydığı değerler için canına feda eden şehitlerimizin siz yakınları, gazilerimiz, yetimlerimiz ve çalışanlarımızla yaşamak için bugün burada bir araya gelmiş bulunmaktayız. 13 Mayıs 2014 tarihinde komşu ilçemiz Soma'da büyük bir maden faciası yaşandı. 301 tane madencimizi şehit verdi. Ben şehitlerimize Allah'tan rahmet, kalanlara, ailelerine, çocuklarına, eşlerine, bütün Türk milletine başsağlığı diliyorum. Faciada, Soma'daki faciada Kırkağaç'ımızdan da 17 tane madencimizi şehit verdik. Ve bu 17 şehitimizin 23 tane çocuğu yetim kaldı. Bizler olayın olduğu tarihten itibaren bütün imkanları seferber ettik. Ailelerimiz yanında oldu. Devletimizin bütün imkanları seferber edildi. Bu süreçten sonra artık şehitlerimize yakınlara, bizlere şehitlerimiz bir emanetidir. Bizler onların en iyi şekilde yaşamaları, çocukların eğitimi devam ettirebilmesi için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz.
Bugün ülkemizde rahat ve huzurlu şekilde yaşıyorsak ve geleceğimize güvenle bakıyorsak bunu şehitlerimize ve gazilerimize borçluyuz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar Ramazan ayınızı kutluyorum. Ve iftar programımızı onurlandırdığı için Sayın Valimize, siz değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Aziz kardeşlerim, bir iftar programında bir arada bulunmanın güzelliklerini, heyecanını, coşkusunu yaşıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, iftar anında her müminin kabul olunacağı bir duası vardır. Azim ve kararlılığını hepimize lütfetsin. Değerli kardeşlerim, bu hadise esasında şehit olan kardeşlerimizle onlusu yeniden öğrenmiş olduk. Siz değerli yakınlarımızdan da çok şey öğrendik. Sizi buraya teselli etmek üzere gelenler aslında sizin sabrınız karşı. Hayırsever vatandaşlarımıza sözlü olarak, fiili olarak, maddi ve manevi olarak acımızı paylaşmaya çalışan bütün herkese şükranlarımızı arz ediyoruz. Değerli kardeşlerim, bizim acılar karşısında, değerli kardeşlerim, Cenab-ı
Bir güzel Ramazan ortamında, bir iftar sofrasında Kırkağaç'ta beraberiz. Öncelikle davetimizi kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Müftü Bey sağ olsun olayı çok güzelce izah etti. Arkasından bize söyleyecek fazla söz bırakmadı. Biz bu Soma'da yaşanan acı olaydan sonra sıkça Soma'ya gittik ama Kırkağaç'a gelememiştik. Geçtiğimiz günlerde Diyanet İşleri Başkanımızla katıldığımız bir iftar organizasyonunda Kırkağaçlı bir bacımız, bir kızımız bizi uyardı, bize de gelin dedi. Biz de bekleriz dedi. Onun için gelmek istedik. Sizlerle bir arada olmak istedik. Sizler de bizi kırmayıp davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Gerçekten orada yaşanan çok büyük bir olaydı. Herkes o olaydan, o büyük kazadan bir pay almıştır. Kırkağaç'ta o olaydan büyük bir pay almış, büyük bir yara almıştır. Bu yarayı hep beraber sarmak önemlidir.
Kazadan sonra vatandaşımızın, kazazedelerin, şehit ailelerinin ve ocaktan yaralı ya da sağ kurtulan madencilerimizin davranışlarına baktığımızda gerçekten milletimizin büyüklüğünün işaretlerini, özelliklerini orada görebiliyoruz. Gerçekten bu kadar büyük bir olayın altından kalkmayı başarmış buradaki insanımız. Tabii ki bizler elimizden geleni yapacağız. Tabii ki devletimiz bütün imkanlarıyla madencilerimizin emrinde olacak. Şehit yakınlarımızın bütün sorunları çözüldü, çözülüyor, çözülecek. Bu konuda herkes çalışıyor. Meclis çalışıyor, bizler çalışıyoruz, sivil toplum örgütleri çalışıyor, hayırseverler çalışıyor. Herkes elinden geldiği katkıyı sunmaya çalışıyor. Ayrıca Soma'da yaşadığımız bu olayı madenciliğimiz için de bir fırsata çevirerek artık madencilik şartlarını iyileştirmek, madencilerimizin hayatını biraz daha kolaylaştırmak, biraz daha çekili hale getirmek için de geceli gündüzlü Büyük Millet Meclisi'nde bir çaba sürdürülüyor. İnanıyorum o büyük olaydan çıkardığımız derslerle biz ülkemizde birçok ülkenin örnek alabileceği bir madencilik düzeni kuracağız. Bunu başaracağız. Bunu hep beraber başaracağız. Burada şehitlerimizi rahmetle anmaktan öte maalesef yapabilecek, onlar için yapabilecek bir şeyimiz yok. Onları geri getirmeye gücümüz yetmiyor. Ama yakınlarını yaşadıkları sürece huzur içerisinde kimseye muhtaç olmadan yaşamaları için ne gerekiyorsa yapacağımızı, yapmakta olduğumuzu hepiniz biliyorsunuz. Madencilerimiz bu madende çalışmak zorundalar. Öyle anlaşılıyor. Bu madenler hayatlarını, varlıklarını sürdürecekler. Ama madencilerimizin de bir daha böyle olaylarla karşılaşmamaları için ne gerekiyorsa o da yapılıyor, yapılmaya devam edecek. Biz Müftü Bey'in sözlerinden ilhamla bu akşamki kabul edilmiş duamız olsun. Bir daha inşallah madencilerimiz ve ülkemiz ve bölgemiz böyle kazalarla karşılaşmasın diyoruz. Hepinize tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yani bu kaza adı üstünde kader. Bunu değiştirmeye gücümüz yetmiyor. Herkesin ömrü sayılı. Bir saniye ne uzuyor ne kısalıyor. Olacağı varmış, olmuş. Allah rahmet eylesin. Çocuğu. Neresi? Neresi? Kırkağaç'ta. Erkek mi?
Ne kadar? 4 aylık herhalde. Ha? 9 ay. Tam olarak maşallah. İyi, ona iyi bakın yani. Sizler misiniz? Bekar. Bekar mısınız? Kaç yaşındaydı? Bir. Evet, iyi orada. Ondan sonra böyle ne yapalım? Kader. Trafikadır bu bir, yani ölüm her zaman kaçınılmaz. Ömür bir saniye ne uzar ne kısa. Vakti saati geldi mi? Yer üstüne yer altına bakmıyor. Bakıyor mu?
Allah'ın takdiri ya. Bu ben 30 sene çalıştım.
O kadar. O kadar. Bu bizim sorumluluğumuza kaldırmıyor. Yani biz orada bir hatamız varsa o hatanın sorumluluğu devam ediyor. Ama olacak olan bu. Yani bütün emeğimiz, gayretimiz bundan sonra inşallah bir daha böyle bu işler tekrarlanmasın inşallah.
Amin amin.
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hadi Allah sabır versin. İyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin. İyi akşamlar. İyi akşamlar.